Şimdi maymun virüsü hastalığı bir kere yeni bir hastalık değil aslında. E, monkeypox virüs dediğimiz bir virüse bağlı bir hastalık. İlk olarak bin dokuz yüz elli sekiz yılında e, laboratuvarlarda denek amacıyla kullanılan maymunlarda tespit edilmiş. Bazı döküntüler görülmüş ve sonrasında bu virüs tespit edilmiş. Sonrasında bin dokuz yüz yetmiş yılında Kongo'da, e, Afrika'da e, bir insan olgusu tespit edilmiş ve sonrasında da e, aslında Orta ve Batı Afrika ülkelerinde görülen bir virüs, görülen bir hastalık. Net bir bilgi e, sayı verilmiyor ancak yaklaşık e, senede birkaç yüz olgu olan o yıldan beri görülen bir hastalık. E, hatta Afrika dışındaki bazı ülkelerde de e, yine o yıllardan sonra e, az sayıda ufak kümelenmeler, birkaç olgu şeklinde ama bunların hep e, bir Afrika ile bağlantısı olan, işte insan seyahatleri veya işte hayvan ticaretleri yoluyla hep bir Afrika ile bağlantısı olan olgular hep görülüyordu. Yani dolayısıyla yeni bir hastalık değil aslında.
Peki bu nasıl bulaşır? Nasıl belirtileri var bu hastalığın?
Evet, tabii yine maymun ve maymun benzeri hayvanlardan bulaşıyor ancak ilk olarak insanlara başlangıçta bulaş şekli daha çok kemirgenler üzerinde duruluyor. Sıçan, fare, sincap gibi kemirgenlerin insanlara işte ısırma, tırmalama veya enfekte kan ve vücut sıvısı gibi materyallerin insanlara bulaşması yoluyla.
Hı hı.
Oradaki bulaşma da vücudumuzda oluşan çatlak, yara gibi açık yerlerin olması gerekiyor.
Hı hı.
Sağlam deriden bulaş söz konusu değil diye kabul ediliyor. Ya da işte göz, mukoza gibi yerlere bu enfekte sıvıların sıçraması yoluyla. Aynı şey yine insanlarda da olabiliyor. Yani enfekte hayvan veya insanların e, virüslü e, sıvılarının bulaşması yoluyla bulaş olabiliyor. Bu direkt bulaş dediğimiz bulaş şekli. E, indirekt bulaş biraz daha nadir. İşte e, yine bu sıvıların e, kirlettiği çarşaf, yastık, e, çünkü döküntülü bir hastalıkta olduğu için su çiçeğine benzer şekilde o virüsün bulaştığı materyallerin ortak kullanımıyla, özellikle çünkü Afrika'da ev içi bulaşlarda yine e, bu bulaş yolundan da e, bahsediliyor.
Evet.
Ama asıl bu işte insandan insana hani e, bu pandemi oluşturacak mı diye bahsettiğimiz bulaş şekli yine koronavirüse benzer e, solunum yoluyla bulaş olabiliyor.
Hı hı.
Su çiçeğinde de yine bu şekilde.
Hı hı.
Solunum yoluyla bulaş olduğu için ama orada da yine bizi koruyan bir özellik şu: damlacık yoluyla, yani büyük damlacıklarla bulaştığı için çok yakın temasta, yüz yüze ve uzun süreli e, temaslarda bulaş olabiliyor. Uzak temaslarda bulaş görülmüyor.
Hı hı.
Nasıl anlıyoruz bunu? Mesela kaşıntıyla mı başlıyor?
Yok, şöyle, e, bunlar çiçekli hastalıklar, yani adında çiçek geçen işte maymun çiçeği, çiçek hastalığı, su çiçeği gibi yine benzer, çok benzer.
Vücudumuz kabarıyor mu? Su çiçeği.
E, zaten çiçek hastalığıyla aynı grup aileden olan bir virüs bu.
Hı hı. Evet.
Su çiçeği de buna benzer. Ateş, kırgınlık, döküntü, baş ağrısı, e, kas ve eklem ağrısı gibi semptomlarla başlayıp ateşten yaklaşık bir üç gün içerisinde de döküntü. En önemli spesifik bulgusu bu.
Hı hı.
Ee, ve özellikle döküntünün yerleri de önemli. Yüzde çok fazla. Bu yüzden belki gördüğünüz resimlerde hani onu size anımsatıyor olabilir.
Evet, evet. El, kollarda, yüzde.
El, kol, yüz, genital bölge ağız içerisinde de olabiliyor ama e, gövdeden ziyade, yani bu bölgeden ziyade yüz, kol ve ellerde olması, avuç içinde, ayak, ay-, e, ayak altında olabiliyor.
Hı hı.
Çünkü özellikle hekim arkadaşlar da belki dinlerler. Bu yüzden hani onların da muayenelerinde dikkat etmeleri gereken şeyleri söylemek gerekirse.
Hastalıktan dolayı sonrasında kurtulamayıp sebebi bu olarak hayatını kaybeden insanlar olmuş mudur?
Tabii. Var, var.
Var.
Yani bize yani bildirilen e, o şekilde.
Hı hı.
Yaklaşık e, ölüm oranı da yüzde üç altı olarak bildiriliyor. Ama ölüm oranında da yine bir teferruat var. Maymun çiçeği virüsünün tipleri var. Bu tiplere göre de değişiyor. Ee, özellikle Orta Afrika tipi var, bir de Batı Afrika tipi var. Ee, Batı Afrika tipinin ölüm oranı yüzde bir gibi düşük oranda. Ee, Orta Afrika tipininki yüzde on bir gibi, e, yayınlanana göre. Dolayısıyla ortalaması tabii yüzde üç altı olarak bildiriliyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama, e, yine tabii ki net olmamakla birlikte tespit edilen virüslerin şu anki öngörü, yani yapılan genetik çalışmalar tabii ki tamamlanmadı ama Batı Afrika tipinde olduğuyla ilgili bu da belki bizim için iyi bir bilgi olabilir.
Hı hı.
E, ve yine maalesef, e, dediğim gibi tabii ki öldürebilir. Diğer bizim enfeksiyon hastalıklarındaki genel özelliğimiz budur zaten. Su çiçeği mesela çok hafiftir, çok selimdir ama bağışıklık yetmezliği olan bir hastada ölümcül seyredebilir.
Hı hı. Hı hı.
E, bunun da hani çok büyük bir ölüm oranı yok. E, diğer virüslere benzer bir şekilde diyebiliriz.
Yani diğer ülkelere baktığımızda da bu salgında pandemiye yol açabilir o zaman, değil mi?
Ya şimdi bir tedirginlik var tabii ki. Yani çünkü e, şöyle bir durum oldu. Afrika dışındaki bazı ülkelerde görüldüğünden bahsetmiştim normalde.
Hı hı. Evet.
Ama hiç görülmediği bazı ülkelerde görülmeye başladı. E, görüldüğü ülkelerde biraz vaka sayısında artış görüldü. E, ve en önemlisi de Afrika ile bazı olguların bağlantısı olmadığı. Çünkü eskiden hep bağlantılı olgulardı.
Evet.
E, bazı olguların bağlantısı olmadığı, e, e, vaka sayısı olarak da değerlendirirsek yaklaşık yüz elli benim bildiğim vaka bildirildi.
Hı hı.
Bunun doksanı kesinleşmiş, geri kalanı olası vaka şeklinde. Ve vakaların da bu yüz ellinin de yüz otuzu işte Portekiz, İspanya, İngiltere, Kanada gibi bazı ülkelerde kümelendi.
Hı hı.
Dolayısıyla bu kümelenme olduğu için bir pandemi tedirginliği var. Etkin bir aşısı ve tedavisi yok.
Ama e, onunla ilgili detay vermek gerekirse denenen ilaçlar var. Hatta bir tanesi e, iki bin yirmi ikide bu yıl içerisinde F D A tarafından da onaylandı. Ağır vakalarda tabii ki her hastaya verilmiyor tedaviler.
Hı hı.
Viral bir hastalık çünkü. Ağır vakalarda hastalığı sınırlandırdığına yönelik güzel haberler var. E, denenen ilaçlar var. Çiçek immünoglobulini gibi başka tedavi yöntemleri de yine sınırlandırmaya yönelik var. Kesin etkin şudur tedavisi diye bir tedavisi yok ama denenen ilaçlar olması en azından iç rahatlatıcı. Aşısı olarak da az önce bahsetmiştim.
Hı hı.
Yine böyle maymun çiçeği aşısı diye bir aşı yok.
Yok.
Net bir aşısı yok.
Hı hı.
Ama çiçek aşısının modifiye edilmiş şekli şu an için kullanılıyor.
Hı hı.
E, hatta yüzde seksen beş az önce bahsetmiştim, çok iyi bir rakam.
Hı hı.
E, bildiğim kadarıyla maymun çiçeği virüsü laboratuvarlarında çalışanlar da özellikle aşılanıyor veya işte çiçek aşısı olmuş kişilerden tercih ediliyor.
Evet.
E, bu yüzden şu an için hani belki riskli olgulara ya da işte laboratuvarda çalışanlara uygulanan bir aşı, çiçek aşısının modifiye şekli olabilir.